Ve sadece üniversiteden de beklemek yetmiyor. Yani mezun olmadan kendini donatman gerekiyor. İşte burada üniversiteyi nasıl yaşadığına bağlı. Yani o kapıdan içeri girdin, evet. <clears throat> Peki nasıl devamını getireceksin? Nasıl donatacaksın kendini? İşte projelere mi katılacaksın, değil mi? Kulüp faaliyetleri mi?
Artı birçok üniversitelerde sertifika programları oluyor. Dediğiniz gibi kulüp faaliyetleri, bunlar eskiden beri var olan şeyler. Üniversitelerin dışarıda yürüttükleri, işte kimisinin ismine co-op dediği, kimisinin ismine ortak eğitim dediği programlar oluyor. Öğrencilerin mutlaka bunların içerisinde yer almaları gerekiyor. Kendilerine başka aktiviteler için yer ayırmaları gerekiyor. Bugün dünyada internete girdiğiniz zaman alabileceğiniz sonsuz sayıda eğitim var.
Evet.
Sertifikalı eğitimler, kısa eğitimler, uzun eğitimler, dediğiniz gibi bunların tamamının üniversite tarafından karşılanması çok zor. Çünkü üniversite bir noktada belli bir müfredatı da 4 sene içerisinde tamamlamak zorunda. Yani hani ben işte şunu da öğreteyim, bunu da öğreteyim, bunu da öğreteyim diye asıl ana konuyu ihmal edemez üniversite. Asıl ana konuyu vermek zorunda. O konuda iyi bir hekimse, iyi bir mühendisse, iyi bir hukukçuysa onu yetiştirmek zorunda. Ve de elimizde topu topu 4 yıl var. Bu son derece kısa bir süre. Dolayısıyla işaret ettiğiniz gibi mutlaka kişinin, gencin, öğrencinin kendini boş zamanlarında, icabında hafta sonlarında, icabında yaz aylarında tabii ki gençliğini yaşayacak, ona hiçbir itirazım yok ama onun yanı sıra da geliştirmek için çaba sarf etmesi şart.
İşte bu belki o üniversite kültürü, o içinde bulunduğu ekosistem, yani o kampüs ortamı, bu söylediklerinizin ilhamını gence verebilmeli.